Gezmeye geldim Develi'ye. İndim aşağı mahalleye, yürüdüm Ambar Tepe'ye. Rastladım Kelan Şahin'e, Cida Mehmet'e, kardeşi Şükrü'ye. El salladım Avcunun Ahmet'e, Balağın Şükrü'ye, Tatemmi'ye. Hal hatır sordum Arzu'nun Ahmet'e, Dellerin Şükrü'ye, Tat Mehmet'e. Yürüdüm kahvenin önüne. Bir başka sarıldım İsmail Sepe'ye, Kavruğun Ahmet'e, Nihat Emmi'ye. Selam verdim kahveden gelen Cin Salif dedeme, Kalem Emmi'ye, Garip Ahmet'e. Çıktım kalanın tepeye. Seyreyledim İcime, Kepek Göl'e. El salladım Hidirilleze, Şaröne. İniyorum kahvenin önüne. Rastladım Bekçi İbrahim'e, Datçıların Ömer'e, Garip Şükrü'ye. El salladım Mevlüt Çelti'ye, Uzun Mehmet'e, Ömer Hoca'nın Ahmet'e. Geldim Çınar'ın gölgeye. Su içmek için vardım çeşmeye. Çamaşır yıkıyordu Yollu nine. Küş Mehmet damdan bağırdı, aba geliyorum diye. Geziyorum, doyamıyorum develi'ye. Bir sigara almak için vardım dükkancı Şükrü'ye. El salladım Bakkal Mehmet'e, Cakkal Emmi'ye. Sarıldım Topal Necati'ye, Tellemez'in Şükrü'ye, Ateş Mehmet'e. Yürüdüm Topçulu denen mahalleye. Yolda rastladım elindeki ekmek, eve giden kafalı Şahin'e, duran Şefle'ye. Islık çaldım damda oturan Topal Seydamet'e, Hayrullah emmiye. Geziyorum, doyamıyorum develi'ye. Kapısını çaldım, seslendim Elmas Ede'ye. Doyamadım getirdiği tahinle pekmeze. Rastladım Balavun Ali'ye, Deli Mehmet'e. Selam getirdim dedenin Şükrü'ye, Mevlütçere, Hamdi'nin Ahmet'e. Seslendim, Asya dedim, Suacı'nın Ahmet'e, Sayım abiye.
Bir mektup verdim Muhtar Muhittin'e. El salladım İsmail Cere, Hışır emmiye. Geldim Devali'ye. Yanaştım Emmoğlu Seyrani'ye, Tufan Tekerleğe. Doğrusu güle güle doyamadım sohbetlerine. Uzun uzun baktım Erciyes'e, Evre'ye. Hal hatır sormadan geçilir mi Boybada emmiye? Sarıldım oğlu İsmail'e, Recep'e, Erhan abiye. Yürüdüm tekkeye. El salladım koyunlara yenti veren Datlali'ye, Pempede'ye. Bir ıslık çaldım damda güvercin uçuran Kovboy Kadir'e, Elektrikçi Bekir'e. Sarıldım Tenekeci İsmet'e, Hulusi'nin Mehmet'e, Kasım emmiye. Geldim tekkeye. Selam verdim söğütlerin altında oturan Karaduman Ahmet'e, Ali Osman abiye, Sucu Kadir'e. Bir Fatiha okumadan geçilir mi hiç Tekkeşin emmiye? Sarıldım oğlu Hüseyin'e, Haceli'ye, Ahmet abiye. Geziyorum, doyamıyorum Develi'ye. Geldim kaya başındaki söğütlerin gölgeye. Sohbet ettim Kömürcü İbrahim'le. Seslendim tarla süren Cek Cücü'ye, Küttelerin Veli'ye. Islık çaldım sonradan gelen Fırıncı Yaşar'ın Ahmet'e, Bekçi Hasan Garip'e. Geliyorum kahvenin önüne. Rastladım Efendi emmiye, Hapçı Kemal'e, Kırkbirli'nin Şükrü'ye. Dinlenmek için oturdum Hüseyin emmimin kahveye. Teşekkür ettim getirdiği orelete, çubuk krekere. Yolculuk bitmek üzere. Seslendim, kipide söyledim Fırıncı Ömer'e. El kaldırdım arabacı Metin'e. Elveda deyip amcam Hapçı Arif'e, arkadaşım Oruç Reis'e. Sarıldım Rambo Ahmet'e, Pangir Ali'ye, Sarı Kadir'e. Seneye gelmek üzere elveda Develi'ye. Aramızda olmayan değerli büyüklerime Allah'tan rahmet dilerim. Bir hatam olduysa özür diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Develi'yi unutmayın. Halil Bağcı.